Senin hala ne işin var burada? Ha? Doktoru çağırdık. Merve iyileşecek. Daha ne istiyorsun?
Merve'nin iyi olduğunu görmeden hiçbir yere gitmeyeceğim.
Gideceksin.
Hiçbir yere gitmeyeceğim dedim.
Merve'nin durumu nasıl?
Durumu daha iyi. Hünkârla İpek yanında, duş aldı, yatağında şu an.
Duydun işte. Gidebilirsin.
Ne demek bu ya? Doktor gelip kontrol etmeyecek mi? Doktor görmeyecek mi?
Gerisini biz hallederiz. Sen gidebilirsin.
Ya neyi siz halledersiniz? Merve'yi görmeden, onunla konuşmadan hiçbir yere gitmiyorum ben.
Hayır, gideceksin. Niye biliyor musun? Çünkü onun bu halde olmasına sebep sensin. Hayatından çık. Hayatımızdan çık da iyileşebilelim artık.
Bir sorun mu var Perihan Hanım?
Var hünkâr, var. Koskocaman bir sorunumuz var.
Kızımla konuşmadan hiçbir yere gitmeyeceğim.
Tamam, git konuş. Git anlat ona. O Ahmet belasını başımıza nasıl musallat ettiğini anlat. Hadi git anlat.
Bak kızım, buradan yürüyerek mi çıkmak istersin yoksa koşarak?
Bana bulaşma sakın. Sakın.
Bak yavrum, ben son 15 senemi kemik kırıp et döverek geçirdim. İstersen sen bana bulaşma. Ha? Zaten yeteri kadar canın yanmış, bir de ben yakmayayım. Edebinle çık git buradan.
Merve! Ben buradayım anneciğim. Seni görmeden, seninle konuşmadan hiçbir yere gitmeyeceğim. Merve!
Bana baksana sen be!
Anne. Merve? Anneciğim, iyi misin? Ha? İyi misin aşkım? Gel birazcık daha iyi misin? Geçti mi üşümen?
Kim kaçırdı beni anne? Seninle bir alakası var mıydı? Anne bir şey söylesene. Kimdi onlar? Ne istiyorlardı benden?
Tamam Merve, düşünme artık bunları. Güvendesin, benim yanımdasın kızım.
Her yerim çok acıyor. Çok üşüyorum.
Geçti bir tane. Geçti.
Geçmedi Ferda. Geçmeyecek. Sen bu çocukların etrafında dolandığın sürece hiçbir kötülüğün sonu gelmeyecek. Hala yüzsüz yüzsüz evime kadar gelip beni tehdit ediyorsun.
Ne tehdidi? Ne yaptın sen yine?
Seni eski sevgilisinden kurtarmam için beni tehdit etti.
Ne eski sevgilisi? Ne oluyor ya?
Merve, bak.
Ahmet Karadağ. Seni kaçıran adam. Annenin eski kocasıymış. Gerçi evliler miydi orasını bilmiyorum. Ama Ahmet'in Ayşem'in babası olduğunu biliyorum.
Özür dilerim kızım. Maalesef gerçek bu. Eninde sonunda öğrenecektin zaten. Neyse. Ben şimdi sizi yalnız bırakayım. Konuşup hesaplaşın aranızda.
Ben bunları da mı senin yüzünden yaşadım?
Merve bak gerçek.
Bunları da mı senin yüzünden yaşadım? Adamı görüştürmüyorsun diye yaşadım ben bunları yani.
Ya
Adama kızını vermiyorsun diye yaşadım.
Merve, ben sadece sizi korumak istedim. Sizi korumak için yaptım her şeyi.
Sen bizi korumaya çalışma Allah aşkına. Bence sen bizden ne kadar uzaksın o kadar iyi.
Ya Merve yapma ne olursun gözünü seveyim. Bak benim hiçbir günahım yok. Ben seni kurtarmak için nelere katlandım, neler yaptım biliyor musun sen?
Gördük neler yaptığını. O adamın karşısına geçip hesap soracağını anneannemi tehdit etmişsin.
Merve ya.
Ha. Buyurun doktor bey.
Merve.
Evet Ferda. Müsaade edersen açtığın yaraları tedavi etmemiz lazım artık. Kızımın iyi olduğunu görüp gideceğim diyordun. Gördün, gidebilirsin bence.
Merve.
Anneannem haklı. Çık git artık.
Merve yemin ederim benim hiçbir günahım yok.
Seni şu anda görmek istemiyorum. Gider misin?
Geçmiş olsun.
Hazır doktor gelmişken sana da bir baksın istersen. Kalbin darmadağın oldu neticede. Toparlanır mı dersin?
Biz yine aile oluruz, toparlanırız. Senin toparlayabileceğin bir ailen de kalmadı artık.
Göreceğiz.
Göreceğiz.
Tansiyonunuza bakacağım.
Aileni elinden alacak olan ben değilim Ferda. Hayat, yaptığın kötülükler yoluna çıkıyor, gelip seni buluyor. Az kalsın bana yaşattığın acıyla sınanacaktın. Kızının hayatıyla. Tek duam bu biliyor musun? Allah seni bana yaşattıklarınla sınamasın. Yaptıklarının acısı evlatlarından, torunlarımdan çıkmasın. Sana annen olarak bugüne kadar ettiğim tek dua bu.
Amin.